Evet, şimdi Centiel'den Emre Ertağ sunumlarını yapmak üzere sahneye geliyor. Buyurun.
Geliyor değil mi ses? Hoş geldiniz. Sunuma başlamadan önce ufak bir video izleteceğim. Çalışıyordur. Evet, tekrar hoş geldiniz. Bugün size Centiel'den ve Centiel'in ürettiği modüler UPS'lerden ve bunların availability'ye etkilerinden bahsedeceğim. Burada kullandığımız yapı DARA Modüler Architecture dediğimiz, aslında Türkçesi yedekli, aktif yedekli dağıtılmış paralel mimari. Biraz Centiel'den bahsedeyim. Centiel İsviçre merkezli UPS üreten bir teknoloji firması. Gördüğünüz gibi burada UPS Vadisi diye geçen bölgede konumlanmış durumda. Farklı farklı güç elektroniği firmaları burada zamanında çalışmış ve hala aktif olanlar var. Aslında tarihine baktığımızda çok eskilere dayanıyor. İlk trafosuz UPS'i icat eden, ilk modüler UPS'i bulan, şu an eski adıyla New Wave, yeni adıyla ABB olarak bildiğiniz UPS'leri bulan ekip tarafından kurulan bir firma Centiel.
Yani şu anda 78 ülkede aktif olarak çalışmaktayız. 86'ya yakın partnerimiz ve şubemizle hizmet vermekteyiz. Konumuza dönecek olursak neden UPS'e ihtiyacımız var? Tabii ki kritik yüklerimizi korumak için. Tarihine bakacak olursak ilk çıkan UPS'ler şey çalışmıyor galiba. Neyse. Dinamik UPS'ler. Bunlar tabii çok hacimce büyük ama tamiri zor ve ilk çıkan UPS'lerden. Daha sonrasında trafo tabanlı UPS'ler çıkıyor. Burada hacim biraz daha küçülse de verimlilik problemleri baş gösteriyor. Ve en son en çok piyasada kullanılan aslında transformer, trafosuz IGBT tabanlı UPS'ler. Bu şu anda monoblok seviyesinde bütün tesislerde görebilirsiniz. Ve en sonunda data center'larda en çok tercih edilen modüler UPS'lere geçiyoruz. Niye modüler UPS kullanıyor insanlar? Neden bunu tercih ediyor? Tabii ki availability'yi arttırmak için. O da yani kullanılabilirlik tarafında data center'larda, kritik yüklerde kaybedeceğiniz şeyler çok fazla olduğu için burada availability yüksek cihazlara bir geçiş yapıyoruz. Bunun için de bir formülümüz var. Normalde availability nedir? Kullanılabilirlik nedir? Bir sistemin arızaya geçmeden çalışma süresi aslında. Bunda MTBF ve MTTR oranlarını %100'e yakınlaştırarak aslında arttırmaya çalışıyoruz. Tabii ki hiçbir zaman %100 olmuyor ama %100'e en yakın availability'deki sistem sizin tesisinizi en iyi koruyan sistem olmuş oluyor burada. Bu peki UPS için ne ifade ediyor? Baktığımızda availability'nin tam tersini düşünürsek buradaki downtime'a bakmamız gerekiyor. Bu da aslında duruş süresi. Duruş süresi örnek vermek gerekirse buradaki formülden baktığımızda %99.99'luk availability'ye sahip bir UPS'in yıllık duruş hesaplaması toplamda 52 dakika, 52.6 dakikaya tekabül ediyor. Peki bunu bir 9 daha arttırırsak, 5 tane 9 yaparsak ne oluyor? Bu bir anda 5 dakikaya düşüyor. Yani bu süreler bir data center'ın uygulamasında aslında çok yüksek süreler. Peki bunu 9 tane 9'a çıkardığımızda ne olacak? Bu 31.56 milisaniyeye düşecek. Neredeyse aslında downtime yaşamayacak seviyede bir availability sağlıyoruz. Biz bunu Centiel olarak bütün UPS yapılarımızda 9 tane 9'luk availability sağlayabilecek teknolojiye sahibiz. Peki bunu nasıl yapıyor Centiel?
UPS yapılarına bakalım. Standart bir monoblok UPS'te bir tane power modülü, bir tane bypass ünitesi, bir tane display, bir tane kontrol mikro işlemcisi olan bir yapı düşünün. Bunu yedeklemek istediğinizde ama aynı altyapıdan bir tane de kurmak zorundasınız. Ve herhangi bir noktada yaşayacağınız arıza sizin yükünüzü kaybetmenize sebep olacaktır. Burada da aslında availability'den çok bahsedemiyoruz tabii ki. O yüzden daha çok modüler yapılara geçiliyor. Peki tipik modüler yapıda ne var? Baktığınızda burada power unitler modüler fakat bypass ünitesi tek, kontrol lojiği tek ve display'i tek. Yani buralarda yaşayacağınızda herhangi bir tek nokta hatasında sizin yükü kaybetme ihtimaliniz var. Artı güç ünitelerinin master slave çalışmaya, multi-master çalışmasına göre de bu availability seviyeleri değişiyor. Peki Centiel ne yapıyor? DARA modüler mimaride. Biz burada bütün modüllerde bypass, power unit, kontrol lojik ve display'i ayrı veriyoruz. Yani her modülün içinde bunlar tek tek bulunmakta. Yani bir UPS modülüne siz enerji verdiğinizde herhangi bir yükü besleyebilecek özelliktesiniz. Yani 3 tane modülünüz varsa burada 3 tane bypass'ınız, 3 tane display'iniz olacaktır. Ne kadar modülünüz varsa o kadar yedek üniteniz olacaktır. Keza burada her modüle ayrı akü ünitesi de bağlayabiliyorsunuz. Modül bazında baktığımızda burada en önemli, bütün ayrıntılara girmeyeceğim ama özellikle modülden kaynaklı bir sıkıntı olursa ne yapıyoruz? IGBT kaynaklı bir fault'ta biz IGBT çıkışını modül içinde izole edebiliyoruz. Artı modül dışında da böyle bir izolasyon var. Onu da bir sonraki slaytta anlatacağım. Burada ek olarak mikro işlemci her modülde var demiştik. Ama burada modül içindeki işlemci de kendi içinde yedekli. Yani sürekli yedeğinin yedeği yedeği şeklinde devam ediyor. Bu da size 9 tane 9'u vermeyi sağlıyor. Peki bitti mi? Hayır. Frame bazında ne yapıyoruz? Frame bazında da modüllerin çıkışında herhangi bir sıkıntı, insan hatasını önlemek adına safe swap dediğimiz, ki daha sonra açacağım biraz daha konuyu, izolatörler koyuyoruz. Yani bir servis mühendisiniz veya tesisinizdeki bir teknik eleman herhangi bir arıza yaşadığında modülü çıkartıp yerine yenisini takarken bu izolatörü açıp modülü test edip yerine takıp izolatörü kapattıktan sonra sistem online çalışırken bunu devreye alabiliyor. Keza her bypass çıkışında ayrı fuse'larımız var ve her modüle bağlanabilen battery breaker'larımız var. Yani siz bir battery konfigürasyonu yaptığınızda ekstradan bir battery breaker takmak zorunda değilsiniz. Şayet modüle giriyorsanız bunların hepsi frame'in içinde var. Ek olarak modüllerin de arasındaki paralellenme durumunda bunu da yedekliyoruz.
Burada Communication Fault Tolerant sistem diye bir sistemimiz var. Bunu da yedekleyip herhangi bir sorun yaşanmasını, modüller arasındaki güç paylaşımını sıkıntıya girmesini engelliyoruz. Fazla gittik. Peki multi frame level'da ne yapıyoruz? Yani frame'leri paralelleyip büyük bir sistem yaptığınızda herhangi bir arıza yaşanmasından endişe ediyorsanız bunu da Centiel nasıl engelliyor? Biliyorsunuz her frame paralellediğinizde araya bir paralelleme kablosu koyuyorsunuz ve bu bir elektronikten girip elektroniğe çıkıyor. Diğer elektroniğe giriyor. Biz bunu da triple mode dediğimiz sistemle yedekliyoruz. 3 tane kablo yedeği oluyor. 3 tane ayrı elektroniğe giriyor. Bunlar kesilmeye ve yıpranmaya dayanıklı maddelerden oluşuyor. Bu da sisteminizi daha güvenli, availability'nizi daha yüksek hale getiriyor. Peki bunu Centiel ne yapıyor? Kendi kafasından uyduruyor, hesaplar yapıyor. Availability'yi 9 tane 9 veriyorum diyor. Hayır tabii ki. Bağımsız <coughs> kuruluşlar tarafından akredite edildiğimiz sertifikalarımız mevcut. Bunu isteyen müşterilerimizle paylaşıyoruz. Peki daha fazla ne yapabiliriz? Bunu mekanik olarak çözdük. Peki daha fazla availability'yi nasıl arttırabiliriz? Burada sistem düzgün çalışsa da her zaman önümüzde sıkıntı olacak bir şey insan hatası. Biz bunu da Safe Swap'la önlemeye çalıştık. Önlediğimizi düşünüyoruz. Burada 3 tane sistem var modüllerde, modüler yapılarda. Bir tanesi hot swap olmayan. Siz böyle bir sistem aldığınızda eğer hot swap değilse herhangi bir bakım veya farklı bir durumda sistemi, bu UPS'i bypass'a almanız gerekiyor. Bu da elektrik kesintisi yaşarsanız o anda geçmiş olsun, yükünüzü kaybedersiniz. Burada availability'den söz etmek mümkün değil. Hot swap'ta da insan hatası olma ihtimali hala çok yüksek. Online çalışan bir sisteme modülü taktığınızda herhangi bir senkronizasyon veya software problemi yaşadığında diğer modüllerin de etkilenip yük tarafında problem yaşama ihtimaliniz var. Biz bunu nasıl çözüyoruz? Safe Hot Swap dediğim, bir önceki slaytta ufak bahsettiğim aslında modülü tam test ederek online çalışan bir sisteme hot swap olarak ama safe swap olarak koyabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyoruz? Çıkışına aslında izolatör ekleyerek. Yani siz modülü değiştirmek durumunda kaldığınızda izolatör bunu izole ediyor. Servis mühendisi geliyor, bütün parametrelerini yapıyor, full test yapıyor. Sistem hala online çalışıyor. O arada modülü yerleştiriyor ve sistem çalışmaya devam ediyor. Bunu hot swap'ta burada gördüğünüz gibi bir çıkış izolasyon olmadığı için maalesef gerçekleştiremiyoruz.
O yüzden yani bir UPS sistemini değerlendirirken neleri dikkate almak lazım? Bir, mimarisi. Modülün mimarisi, modülün içindeki mimari. İki, availability seviyesi. Bu sizin kritik uygulamanıza göre çok önemli bir rakam. Paylaştığım verileri gördünüz. 52 dakikadan milisaniyelere indik. Bypass'ı yedekli mi? Tek bypass mı var? Merkezi bypass mı var? Yoksa modül bazında bypass var ama bu tek mi? Yani burada yaşayacağınız herhangi bir şeyden dolayı sıkıntıya girer misiniz? Paralel komünikasyon yedekli mi? Buna bakmak gerekiyor. Modüller arasında bir master slave çalışma yöntemi var mı? Yani bir master var ve slave'leri mi var? Eğer master modülle bir sıkıntı yaşarsa yine diğer modülleri de kaybediyor musunuz? Bunlara bakmak gerekiyor. Bunların hepsini özellikle bakım sırasında ve availability konusunda çok önemli olduğunu düşünüyoruz Centiel olarak. Biraz da ürün portföyünden bahsedeyim. Sadece modüler kısmı anlatacağım. Burada bizim standart Cumulus Power dediğimiz 10 kW ve 60 kW arasında farklı güçlerde çözümlerimiz var. 10, 20, 25, daha büyük sistemler için de 50 ve 60 kW'lık modül büyüklüklerimiz var. Yeni bir tane daha ürün çıkardık bu sene. Stratus Power, farklı bir altyapıda. Ona da 30 kW ve 62,5 kW'lık yeni modüller eklendi. Bu da size küçük alanda daha büyük güçler vermeyi sağlıyor. Biraz yakından bakalım Stratus Power'a. Baktığınızda burada 1.2 megawattı biz 1.68 metrekare alanda verebiliyoruz. Yine aynı yapıda, aynı bütün UPS'lerimiz, modüler UPS'lerimiz DARA, dağıtılmış mimaride çalışmakta. Buradaki küçük alandaki büyük güç size metrekare başına aslında büyük bir güç yoğunluğu veriyor. Biraz daha detaya inelim. 50 ve 62,5 kW'lık modülü incelersek bu 35 kilo. Yani biraz daha böyle bir insanın, kalıplı bir insanın tek başına kaldırabileceği bir şeyde. En fazla iki kişi çok güvenli bir şekilde takıp sökebilir. O yüzden hani bu range'deki modül ağırlıklarında aslında burada gayet hafif bir dizayn yapılmış. Burada önemli noktalardan bir tanesi 50 amperlik bir akü şarjörümüz var. Bu da ne demek oluyor? Tek modülde bile siz yüksek akü otonomileri sağlayabilirsiniz. Yani 10 tane modülünüz varsa 500 amperlik siz bir akü şarjörü seviyesine sahip oluyorsunuz. Burada 3 wire ve 2 wire opsiyonları var. Bu da ne demek oluyor? Mevcutta eğer bir akü konfigürasyonu varsa bunun yapısına bizim UPS'ler adapte olabiliyor. Yani illa 3 wire veya 2 wire yapmak zorunda değilsiniz. Ne varsa biz ona göre adapte edilmiş şekliyle UPS'i gönderebiliyorsunuz. Ve bunu da 30 ve 50 blok arasında 30, 32, 34, 40, 40, 44, 50'ye kadar çifter sayılı artan bloklarda akü konfigürasyonu verebiliyoruz.
Bu üründe %97.6'lık bir verime ulaşıyoruz. Tabii bu online verim. Burada en çok dikkat edilmesi gereken şey, hani birçok konudan bahsediliyor burada. Eco mod söyleniyor, işte hibrit mod vesaire mod. Ama bunlar sizi online çalıştırmıyor. Yani UPS eğer yapması gereken zamanda o moddan online'a geçemezse herhangi bir sorun yaşadığınızda yükünüzü yine kaybedersiniz. O yüzden bizce değerlendirilmesi gereken verimlilik online double conversion, çift çevrim verimliliğidir. Biz de burada %97.6'lık bir değere ulaşmış durumdayız. En çok kullanıcıların çok seveceği 10 yıl ömürlü DC ve AC kapasitörler kullanıyoruz. Bu da size 2-3 yılda bir hani üreticilerin gelip hani bunları değişmemiz lazım kız şeyini rahatsızlığından sizi kurtarıyor. Artı fanları da aktif monitör edebiliyoruz. Ne zaman arıza veriyor, ne zaman değiştirmeniz lazım, bunları anlatabiliyoruz. Pili bitmiş olabilir mi? Değiştirmedim. Bir de güzel bir özellik. UPS'lere SNMP protokolü dışında Bluetooth'la da bağlanabiliyorsunuz. Yani bir tane Centiel aplikasyonu yükleyip servis mühendisi veya oradaki tesisteki herhangi bir sorunla yanına gidip UPS'e bağlanıp bunun loglarına, UPS'in durumuna, modüllerin durumuna, ölçüm değerlerine telefondan hızlı bir şekilde ulaşabiliyor. Onun dışında zaten diğer protokollerde çalışıyor. UPS'e bütün protokoller var. Ona ek olarak bir Bluetooth opsiyonu da var. Son olarak hani frame'lerden bahsedeceğim. Burada başta söylediğim frame'lerin farklı versiyonları var. Yani biz 1,5 megawatt'a kadar tek frame'de çekmeceli, DARA dağıtılmış mimarisinde UPS sağlayabiliyoruz. Bunu da paralelleyerek 3.6 megawatt'a kadar çıkabiliyoruz. Özetleyecek olursam bugünkü sunumu, İsviçre dizaynı ve İsviçre'de üretim yapıyoruz. Fabrikamız orada, bütün UPS'lerimizi orada yapıyoruz. Modül range'imiz çok geniş. 10 kW'dan 62,5 kW'a kadar çok farklı konfigürasyonlar için farklı modüller kullanabiliyoruz. Burada bütün UPS'lerimizin altyapısı modüler tarafta dağıtılmış mimariye göre dizayn edilmiştir. Burada dediğim gibi hepsi de aslında bütün bu anlattıklarımın sonucu olarak availability'si en yüksek ürünleri bu yaptığımız uygulamalar sayesinde yakalayabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yani mail adresim ve telefonumu paylaşıyorum. Detaylı teknik ve ticari sorularınız için bana dönebilirsiniz. Gün sonuna kadar SO Enerji standında olacağım. Detaylı konuşmak isterseniz beklerim. Teşekkürler.